Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda fonksiyon uygulamalarından fonksiyonun pozitif değerli ve negatif değerli olduğu aralıkları bulmaya çalışacağız. Ve de aynı zamanda fonksiyonun artan ve azalan olduğu aralıkları tayin etmeye çalışacağız. Sevgili gençler, hazırsanız başlayalım. Şimdi pozitif değerli ne demek veya negatif değerli ne demek? Şimdi bir fonksiyonun noktadaki görüntüsü bizim için o fonksiyonun noktadaki değeriydi. Aslında pozitif görüntülü ya da negatif görüntülü aralıkları arıyoruz diye söyleyebiliriz. E hocam fonksiyona baktığımızda fonksiyonun grafiğinin x ekseninin üstünde kalan kısmı aslında pozitif değerli, x ekseninin altında kalan kısmı da negatif değerlidir. Neden? Bakın burada herhangi bir nokta aldığımda görüntüye gidiyorum. Görüntü bizi pozitife götürüyor. Çünkü y'ler bakın sıfırdan büyük. E o halde x ekseninin üstünde kalan kısımlar daima pozitif görüntülü diyebiliriz. Bak burası artı artı, buradaki görüntüler hep artı. B'ye geldik. Buradaki B'deki görüntü sıfır ama daha sonraki görüntüler eksi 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 diye gidiyor. Bak dikkat. Sonra buradaki görüntümüz sıfır. Daha sonra bakın görüntülerimiz, yani fonksiyonun grafiği x ekseninin üstünde kalmış. O zaman görüntülerimiz de yine pozitif. Biz işte bunları arıyoruz arkadaşlar. Nerelere artı yazdık, nerelere eksi yazdık. Bunların aralıklarını arıyoruz. Şimdi o halde şöyle diyebiliriz. Bu verilen fonksiyon f fonksiyon olsun. Zaten bize burada verilmiş f fonksiyon olarak. Şimdi pozitif olduğu aralıkları yazalım. Pozitif olduğu aralıkları, yani pozitif değerli olduğu x aralıklarını yazıyoruz. Pozitif değerli olduğu x aralıkları bakın şu kısım. A ile B'de bakın burada görüntüler pozitife doğru gidiyor. E o halde görüntüler pozitifse orayı şöyle yazabiliriz. A da dahil olmak üzere en geniş tanım aralığını yazalım. Pozitif olduğu, pozitif değerli olduğu. A'dan B'ye kadar ancak B dahil değil. Niye hocam? Çünkü B'deki görüntü sıfır. Pozitif ya da negatif değil. Daha sonra bakın şu aralıkta yine fonksiyonlarımız pozitif değer almakta. E bu aralığı da biz şöyle yazarız. Birleşim diyelim. Hatta bu aralığı da yazalım. sıfır ile E arası. Ancak sıfır ve E'deki görüntümüz dahil değil. Çünkü bu sıfır ve E'deki görüntülerimiz sıfır. Çünkü fonksiyonun grafiğinin x eksenini kestiği noktalarda görüntüler mutlaka sıfırdır sevgili gençler. Peki hocam madem böyle, o halde negatif değerli olduğu aralığı yazalım. Birlikte fonksiyonun negatif değerli aralığını yazıyoruz. Şimdi negatif değerli olduğu aralıkta da şuna bakacağız. Bunda da farklı renkte kalemle çalışalım. Şimdi bakın grafiğin x ekseninin altında kaldığı kısımlar, yani şu aralıktan bahsediyorum ki bu aralık arkadaşlar B ile sıfır arası. Niye B'yi dahil etmedim? Çünkü B'deki görüntü sıfır. Birleşim diyorum efendim. Bundan sonra negatif olduğu başka bir yer var mı? Bakın şurası var arkadaşlar. E ile F arası. Yine E dahil değil. Çünkü E'deki görüntü sıfır. Ama F'yi dahil edebiliriz. Çünkü F'deki görüntü negatif sevgili arkadaşlar. Şimdi pozitif ve negatif değerli aralıkları bulmayı öğrendiniz diye düşünüyorum. Şimdi artan ve azalanlığa bakalım. Aslında fonksiyonun grafiğinin artan ve azalan olduğu kısımları bulmak çok çok kolay. Neden çok çok kolay? Burada size bir metot göstereyim. Aslında bunun bir tanımı vardır. Fonksiyonun artanlığı ve azalanlığı. Tanımı işte eğer ki x bir büyük x iki iken diye yazarız. İken. Eğer f x bir büyük f x iki ise işte f fonksiyonuna artan deriz. Daima eğer ki hani bu olduğu aralıkta x bir büyük x iki iken.
F x bir f x ikiden büyükse biz bunu artan deriz. Ancak bu tanımı biraz karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Kafanızda biraz oradaki tanımı okumakta zorluk çekiyorsunuz. Ben pratik olarak size şöyle veriyorum. Diyorum ki daima fonksiyonun grafiğin artan ya da azalan olduğu kısma x'ler sağa doğru giderken bakın. X'ler sağa doğru giderken, sağa doğru giderken fonksiyonunuzun hareketine bakın. Eğer ki fonksiyonunuz boynunu bükmüş aşağı doğru geliyorsa, yani siz sağa doğru gidiyorsunuz ama fonksiyonunuz aşağı doğru gidiyor. O halde bu fonksiyona biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Azalan. Azalanın genel olarak böyle olabilir grafiği, böyle olabilir ya da arkadaşlar böyle olabilir. Bak bunlar hep azalan fonksiyon grafiğidir. Yani biraz daha net çizelim. Böyle de azalabilir. Şöyle doğrusal da azalabilir ya da şöyle kıvrımda üst tarafı olmak üzere azalabilir. Şimdi demek ki x'ler sağa doğru giderken eğer fonksiyonumuz boynunu bükmüş aşağı doğru ilerliyorsa bu durumda bu fonksiyon azalan. Yok eğer ki fonksiyonumuz x'ler sağa doğru giderken fonksiyonumuz şaha kalkmışsa, yani başını yukarı kaldırmışsa bu da sürekli fonksiyonun arttığı anlamına gelir. Buradaki kısımda da fonksiyonumuz artan diyebiliriz sevgili gençler. Demek ki neye bakıyormuşuz? X'leri sağa doğru giderken, yani biz fonksiyonda sağa doğru yol alırken acaba grafiğimiz ne yapmış? Boynunu mu bükmüş yoksa boynunu şaha mı kaldırmış? Eğer boynunu bükmüşse grafiğimiz azalan o aralıkta. Eğer boynunu bükmemiş de şaha kalkmışsa grafiğimiz artan o aralıkta diyeceğiz. Şimdi bize verilen fonksiyona şöyle bir bakalım. Burada da grafik üzerinde bakalım arkadaşlar. Şimdi artanlığı azalanlığı şurada yazdığım büyük grafikte inceledik. Oranın üstü karalı olduğu için bize verilen kısımda bakalım. Şimdi x'ler sağa doğru giderken bakın. Fonksiyon burada boynunu bükmüş, görüyor musunuz? Aşağı doğru ilerliyor. Fonksiyonun negatif ya da pozitifliğine bakmıyoruz. Azalanlığa baktığımız için negatif kısımda da azalabilir. Sıkıntı yok. Bak ta ki nereye kadar azalıyor? Buradaki C'ye kadar fonksiyonum azalıyor. Bundan sonra ne olmuş hocam? Bundan sonra şurada maviyle gösterelim. Bak bundan sonra fonksiyonum şaha kalkmış. Artışa gidiyor bak. Artıyor. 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 Bundan sonra D'ye kadar artmış. D'den sonra ise azalıyor sevgili gençler. Bak azalıyor, görüyor musun? Fonksiyonum sağa doğru, ben sağa doğru gittikçe fonksiyonum azalıyor. He, o halde artan ve azalan aralıkları şöyle yazabiliriz bak. Fonksiyonun artan olduğu aralıklar. Artan olduğu aralıklara bakıyorum. Fonksiyonumun e, yukarı doğru kalkması lazım. O da bakın şu kısımda meydana gelmiş. Yani şu kısımda fonksiyonum artmış. E bundan dolayı bu aralıklara ne diyeceğiz arkadaşlar? Ne var burada? C ile D var. Demek ki C D aralığında artan. Hocam neden kapalı yaptınız ya? Şöyle arkadaşlar, tanıma aykırı değil o nokta. Tanım şu: bir sonraki değer eğer bir önceki değerden büyükse fonksiyonum artan. E burada da mesela C'den bir sonraki değer C'den büyük olduğu için C bu tanımı bozmuyor. Bundan dolayı sınır değerleri buraya dahil edebiliyoruz arkadaşlar. Azalanlıkta da yine aynı. Şimdi C D aralığında mutlaka fonksiyonumuz neymiş? Artanmış. Peki azalan olduğu yerlere bakalım. Başka artan olduğu kısım yok çünkü. Azalan olduğu kısma bakalım sevgili gençler.
Azalan olduysa grafiğim sağa doğru gittiğinde fonksiyonun boynunu bükmüş gelmesi lazımdı değil mi? Şu azalanları da arkadaşlar yeşille gösterelim. Şöyle şurayı da yeşil yapalım. Sonra kafanız karışmasın. Şöyle şurayı yeşil yapalım. Bakın buralar azalan olduğu kısımlar. Ben sağa doğru gittikçe grafiğim boynunu bükmüş aşağı doğru gidiyor. Nereler oralar? Birincisi, şimdi şu an kırmızıyla taradığım yere bak. Bak A'dan C'ye kadar. Şurası C'ye. A'dan C'ye kadar bu fonksiyonum azalmış bu aralıkta. Yani x'lerin bu aralıktayken. Ve daha sonra da arkadaşlar D'den F'ye kadar yine azalma göstermiş. O halde biz bunu şöyle söyleyebiliriz. A'dan C'ye kadar. Daha sonra birleşim D'den F'ye kadar. Bakın bu aralıkta fonksiyonum azalan. Şimdi artanlığı azalanlığı grafikte tayin etmek çok çok basit sevgili gençler. Sadece x'ler sağa doğru giderken acaba fonksiyonun boynunu mu bükmüş yoksa boynunu sağa mı kaldırmış, buna bakıyoruz. Şimdi diyelim ki ben size şöyle bir soru sordum. Dedim ki ya sevgili gençler, işte bu fonksiyonda, verilen fonksiyonda artan olduğu halde artan olduğu halde artan olduğu halde negatif değerli olduğu aralığı bulunuz. Mesela negatif değerli olduğu aralığı bulalım birlikte. Değerli olduğu aralığı. Bakalım bunu bulabilecek miyiz? Böyle bir aralık mümkün. Bak hem artan hem de negatif değerli olabilir. Bunları birbirinden birbiriyle karıştırmayın. Neden hocam? Neden böyle bir şey söylüyorsunuz? Şimdi bak. Bize verilen ifadede şu an siyahla çalışacağım. Artan olduğu kısımlar sadece şu kısım mıydı arkadaşlar? Yani C D aralığı mıydı? Bak dikkat edersen C D'nin C ile sıfır arasında grafik x ekseninin altındayken sıfır ile D arasındaki grafik x ekseninin üstünde. Şimdi bir fonksiyon x ekseninin altındaysa grafiği orada azalan şey e, negatif değerli demiştik değil mi? Tam olarak C ile sıfır arasında, yani şöyle şey söyleyebiliriz. C ile sıfır arasında artan olduğu halde artan olduğu halde olduğu halde negatif değerlidir. Yani fonksiyonumuz o noktada görüntüleri negatiftir. Artan olduğu halde negatif değerli. Zaten üstte yazmışız. Negatif değer. Zaten onu sorduk. Bunu tekrar yazmış olduk. O halde şurada arkadaşlar hem pozitif değerli hem artan. Şu kısımda, yani sadece şu kısımdan bahsediyorum. Fonksiyon azalan ama görüntüler pozitif olduğu için pozitif değerli. Demek ki pozitif değerli olduğu halde azalan olabiliyormuş. Yani bunu birbirlerine karıştırmayalım. Şuradaki kısımda ise hem negatif değerli hem azalan. Peki şuraya bakalım arkadaşlar. Şu A B arasında fonksiyonum azalan ama pozitif değerli. Şuradaki B C arasında fonksiyonum yine azalan. Bakın aşağı doğru gidiyor fonksiyonum burada. Ama negatif değerli. Demek ki azalan negatif değerli, azalan pozitif değerli olabilirmiş bir fonksiyon. O halde buradaki konu anlatımını bitirmiş olduk sevgili gençler. Hemen şimdi sorularını çözelim, burayı pekiştirelim.
Demiş ki birinci soruda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Tamam. Buna göre fx küçük sıfır eşitsizliğini, yani fx'in negatif olduğu durumu sağlayan x tam sayıları toplamı. Şimdi fx'in negatif olduğu durumlar demek aslında görüntülerin negatif değerli olduğu yerleri soruyor. Bu ise x ekseninin altında kalan kısımlar değil mi? Yani şuralar, bakın buralarda grafiğimiz eksi. Aslında diyor ki hangi aralıklarda grafiğimiz x ekseninin altında? Onlar da arkadaşlar çok açık. Bak şu eksi beş ile üç aralığı ve dört ile altı aralığı dahil değil ama neden? Çünkü burada arkadaşlar küçük eşit yok. Sadece küçüktür. Yani negatif olduğu yerleri sormuş. O halde aralığım eksi beş üç birleşim dört altı olmalı. E burada ne demiş? Burayı sağlayan x tam sayılarının toplamı. Burada şurası eksi üç arkadaşlar burada. Eksi beş ile eksi üç arasında kaç tane tam sayı var? Bir tane tam sayı var hocam, eksi dört. dört ile altı arasında yine bir tane tam sayı var. Bize bunların toplamını sorduğu için eksi dört artı beşten yanıtımız bir olacak sevgili arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Güzel bir soru arkadaşlar. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Y eşittir fx fonksiyonu için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi birinciye bakalım. Demiş ki x'ler eksi dört ile sıfır arasındayken fonksiyonumuz artandır. Hemen eksi dört ile sıfır arasına bakıyorum. Eksi dört ile sıfır arası burası mı? Burada. Burada fonksiyonum sağa doğru giderken ne yapmış? Bakalım şimdi boynunu mu bükmüş, şaha mı kaldırmış? Bak x'ler sağa doğru giderken grafiğim artma yöneliminde, görüyor musun? Yukarı doğru gidiyor. O halde grafiğim arttığına göre burada artandır. Doğru hocam, burada artan, bir yanlışlık yok. Sonra diyor ki hatta bunu şöyle de yazmış olabilir. Bak normalde eksi dört ile sıfır en geniş artan aralık budur. E ama eksi dört ile sıfır da artıyorsa hayli hayli burayı buranın bir alt kümesinde de artıyordur. Mesela eksi dörde sıfır da artıyordur. Ya da işte eksi dörde eksi üçe, hatta eksi üçe ne diyelim eksi ikide artıyordur. Burası arttığı en geniş küme. Burada ise artıyor dese doğrudur. Burada da artıyor dese doğrudur. Gerçekten grafiğim oralarda artandır sevgili gençler. Onun için burada hocam neden köşe değerleri almamış, yani sınır değerleri almamış diye kafanıza takılmasın. Şimdi x eleman sıfır dört aralığında ise demiş. sıfır ile dört aralığında. Yani nerede çalışıyoruz? Burada çalışıyoruz. Tamam. Fonksiyon azalandır. Bakalım sıfır dört aralığında fonksiyonum aşağı doğru iniyor mu? İniyor. Değil mi? Şöyle devam etmiş hatta şurada, şuraya kadar. Burada da yine sınır değerleri almamış ama yanlış olduğunu göstermez. Çünkü e, sınır değerleri biz diyelim ki sıfır ile dört aralığında bu fonksiyonumuz azalıyorsa o halde sıfır ve dördün kapsadığı her aralık, her aralıkta azalır. Mesela diyelim ki bir ile üç arasında da azalan dese yine doğruydu arkadaşlar bu. Çünkü bir ile üç arasında yine bu fonksiyonumuz azalıyordu. Tekrar ediyorum, oradaki köşeler kapalı değil diye bunu yanlış saymayın sevgili gençler. O halde bu arkadaşımız da doğru. F eksi üç eşittir f üç eşittir f beştir. F eksi üç. F eksi üç dediğim burası değil mi arkadaşlar? Aslında üç dediğim burası, beş dediğim de burası. Ne demek bu? Aslında fonksiyonun x ekseni kestiği noktalar. Burada görüntüler sıfır olduğu için evet bu noktadaki görüntüler birbirlerine eşittir. Yani bu ifade de doğru.
X üç ile beş aralığında ise üç ile beş aralığında, yani grafiğin şu noktasında çalışıyorsak, bu aralığında çalışıyorsak, noktası değil aralığı, fx pozitif değerlidir. Olmaz. Neden? Bak çünkü bahsettiğim aralıkta görüntülerimiz negatif, yani x ekseninin altında. Bundan dolayı D seçeneği yanlış diyeceğiz arkadaşlar. Hocam diğerine de bakalım. X eleman eksi dört ile altı arasında. Eksi dört ile altı arası aslında tanımlı oldu. Yani şöyle diyelim, şu kısımda çalışıyoruz değil mi? Eksi dört ile altı tamamına bakalım diyor. Ne diyor? Fx'in maksimum değeri üçtür. Şimdi maksimum değer ne demek arkadaşlar? Bulunduğu aralıkta, yani bahsedilen aralıkta aldığı en büyük değer demek istemiş. Aldığı en büyük değer, şöyle değer kümesine baktığımızda hakikaten üç. Fonksiyonun grafiği üçten daha büyük bir değeri almamış. Bundan dolayı bu E seçeneği de doğru sevgili arkadaşlar. Hemen geçelim ve pozitif negatiflikte son sorumuzu çözüp konu anlatımını bitirelim sevgili arkadaşlar. Ne diyor sorumuzda? Diyor ki buna göre diyor fx fonksiyonu aşağıdaki aralıkların hangisinde pozitif değerli ve azalandır? Yani iki şart sağlansın istiyorum arkadaşlar. Bir kere pozitif değerli olacak. Diğeri de azalan olacak. Hemen pozitif değerli olduğu yerlere bakalım. Hocam pozitif değerli olduğu kısım bakın eksi iki ile iki arasında ve de beşten daha sonraki kısımlarda. Diğer kısımlarda negatif değerli. Pozitif değerli olduğu yer grafiğin x ekseninin üstünde kaldığı yerlerdi sevgili gençler. Şimdi ben bu aralıkları belirledim. Ama bunlarla birlikte tamam pozitif değerliyi tutturduk hocam. Ama bir de neyi istiyor benden? Azalan olduğu kısmı istiyor. E, azalan olduğu kısım da aslında x'ler sağa doğru giderken grafiğin boynunu bükmüş geliyorsa ya da böyle geliyorsa ya da böyle geliyorsa böyle değil miydi sevgili arkadaşlar? E, o halde hemen bakalım. X'ler sağa doğru giderken mesela şu kısımda bakalım. Sağa doğru giderken grafiğim yukarı kalkmış. Burada artan. Benim istediğim aralık değil. Peki şuraya bakalım. Burada da x'ler sağa doğru giderken fonksiyonum yukarı doğru gidiyor. Yani artan değerler alıyor. O halde burada da artan. Ama bak şu kısımda x'ler sağa doğru gidiyor ama fonksiyonum azalmış. Görüyor musun sevgili genç? Yani bir ile iki arasında diyebiliriz. Şey bir ile evet iki arası. bir ile iki arasında diyebiliriz. Fonksiyonun bu kısımlarda hem pozitif değerli hem de azalan. Hatta biri de dahil edebiliriz buraya arkadaşlar. Çünkü birde de pozitif değerli bozmuyor. Ama ikide değerimiz sıfır olduğu için, yani ikide fonksiyon x eksenini kestiği için ikiyi dahil edemeyiz. bire iki veya buranın kapsadığı herhangi bir aralık olabilir. Mesela bize ne vermiş? Bak E seçeneğinde bire iki demiş. Biz en genişini bulduk. En genişi birden kapalı, ikiden açık ama bunun bir alt kümesi de yine bu değerleri sağlar sevgili arkadaşlar. bir iki dediğimiz cevap E seçeneği oldu. Şimdi konu anlatımımız burada bitti sevgili gençler. Hemen bununla ilgili soruları çözün. Video çözümlerinde yine sizi yalnız bırakmayacağız. İyi çalışmalar dilerim.